Vay, vay, vay. Abi burası ne böyle? elli sekiz Chevrolet değil mi?
Evet.
Of. Ford elli beş.
Evet.
Abi ya. E, elli iki Chrysler değil mi?
kırk dokuz Chrysler.
Ha.
Ya. Gel bak gel.
Vallahi bunlar beni aşar abi.
altmış Jaguar.
Jaguar.
Ya. Hadi bin.
Yok. Çizerim mizerim. Hayatım boyunca affetmem kendimi. Aman abi böyle iyi.
Turlamayacağız. Sadece içinde oturacağız. Hadi bin bin. Hani seninle ilk tanıştığımızda sana bir şey söylemiştim. Hani şu Vartolu falan. O adamlarla uğraşmak için oldukça zekisin demiştim.
Vartolu'yu çok küçümseme abi.
Tabii sen daha iyi bilirsin de. Bak seni buraya neden getirdim biliyor musun? Şu beyefendi dediğin adam kim bilmiyorum ama gerçekten bir beyefendi ise böyle ince zevkleri olan bir adam olmalı. Yoksa zaten kendine beyefendi dedirtmesin.
Yok. Ulaşılamıyor Yamaç Efendi'ye. İşimizi kendimiz halledeceğiz. Hadi girelim.
Abi dikkat et.
Montumun cebinde yok kuruş. Zıplıyor herkes kanguru sanki. Full depo tanusun. Bir de kafamıza
Altı. Bendesin.
Bu hayatın heyecanı heyecanı yok.
Kazan kazan yok. Kaybedecek birimiz kaçarı yok. Çocuk çok yatarın yok. Oynayan açığı yok. Olmayan façası yok.
Buradan değil, buradan değil.
Yok. Gelecek için bir hedefin yok. Yarının yok.
Geç abi, geç.
Temel güvenin yok. İllegal legal düzenin yok. Para kesesi yok. Bekleme rüzgarın sesi yok. Her şey boş yeri tasarı yok. Bak büyüdün sokakta masalın yok. Ha, kollarından öte saranın yok. Dirisin ya da ölü arafı yok. Kapımın önünde polisler var. Elinde silahla komiser var. Üstümde başımda kan izi var. Önümde kocaman valizler var. Bana tepeler denizler dar. Bir de sırtımda keneler var. Yarım kalır o şarkılar. Burada panda yok develer var. Montumun cebinde yok kuruş. Zıplıyor herkes kanguru sanki. Full depo Thanos'um.
Baykal Bey bu tarafta.
Kafamıza bas vurur ama yine yok. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Yok. Montumun cebinde yok kuruş. Zıplıyor herkes kanguru sanki. Full depo Thanos'um.
Anlamıyorum. Benim kimseye bir zararım yok.
Heyecanı heyecanı yok. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Yok.
Bunu alıyoruz. Anahtar, anahtar, anahtar.
Üstündedir, üstünde.
Eğil abi, eğil.
Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Yok. Montumun cebinde yok kuruş. Zıplıyor
Toparlanın lan, toparlanın. Gidin arabaları getirin, koşun.
Bir de kafamıza bas vurur ama yine yok. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok.
Tamam abi, geçti. İyi misin?
İyi değilim. Yani benim başıma hiç böyle şeyler gelmez. Kim bu manyaklar?
Farkında olmadan birilerini kızdırmışsın abi.
Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Yok.
Benden bu kadar. Baykal Bey'i güvenli bir yere götürün. Bundan sonra sizde.
Beni yalnız bırakma Yamaç. Ben çok korkuyorum.
Abi, arkadaşlar sana benden daha iyi bakarlar, merak etme.
Ama benim başıma daha önce hiç böyle bir şey gelmedi. Neden ben?
Abi. Abi, sakin. Kontrollü.
Ha, tamam, tamam.
Bilinmeyen bir yere. Daha önce hiç gitmediğiniz bir yere. Tamam mı kardeşim?
Tamam.
Hadi.
Münir'in yerini belirlediler mi?
Geldi beyefendi.
Vartolu'ya hemen haber verin, Münir'i alsın.
Hemen beyefendi.
Laz'a da gönderin aynı adresi. Feyyaz her şeyi biliyor. Feyyaz'la Yamaç bir araya gelmeden Feyyaz'ı indirmeli. <laughs> Allah.